Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Çok istediğiniz bir dileğiniz var ama bu konuyla alakalı, bu dileğinizle alakalı isminde S harfi olan bir kişi tarafından engellendiğini görüyorum ve dörtlü bir vade içerisinde bazı değişiklikler söz konusu. Yani sizin için önemli ve hayırlı olacaktır. Burada çok yakın geçmişinde yaklaşık bir hafta yakın 3-4 gün 5 gün diyebilirim. Geriye dönerek bakarsak bazı tartışmalar söz konusu olmuş sizinle alakalı ve bunları yaklaşık 1-2 gün içerisinde siz duyacaksınız. Bir takım önlemler alacağınızı görüyorum bu konu her neyse. Ve sizin için burada ikili bir vade içerisinde hayırlı bir haber gelecek. Yani bir bereketli döneme geçebilirsiniz. O yüzden biraz daha sabırlı olun. Kalabalık ortamlarda görüyorum sizi. İki yerden haber alacaksınız. Hatta maddi açıdan size fırsatlar doğacağını görüyorum. Bir yolculuk planladığınızı görüyorum. Bir yolculuk söz konusu burada. İsminde E, C, S harfleri bulunan kişilerle bir takım konuşmalar, diyaloglar geçecek aranızda. Uzun zamandır görüşmediğiniz bir kişiyle görüşüp yanında da bir kişi dahil edilecek. Oturup konuşulacağını görüyorum veyahut ayaküstü bir konu üzerinde konuşulacağını görüyorum. Ve bazı kararlar alacaksınız. Geleceğinizle alakalı ileriye dönük olacak bu kararlarınız. Yaklaşık 3-4 ay içerisinde yapmanız gereken bazı şeyler var. Onlarla alakalı olacağını görüyorum. Burada yüksek boylu bir bayan var. Sizden yaşça genç olduğunu görüyorum. Bu kişinin isminde E harfi var veyahut soy isminde de olabilir. Size bir haber ulaştırmaya çalıştığını görüyorum şu anlık ama biraz daha ertelenecek bu haber sizin için. Ama daha sonrasında bir takım olaylar yaşanınca bu bayan ortaya çıkacak ve sizi aydınlatacak bazı konular hakkında görüyorum.
İki tane ev veyahut iki yer görüyorum. Sizinle alakalı yerler bunlar. Birinde yaşadığınızı, diğerinde henüz kimsenin olmadığını görüyorum. Ya uzakta ya da ikisi yan yana olabilir. Çünkü sizinle alakalı bazı konular var. Ailenizle alakalı. O yüzden o yere gidemediğinizi görüyorum. Ama üçlü bir vade içerisinde yaklaşık 3 aya kadar bu konuyla alakalı da hayırlı gelişmeler olacağını görüyorum. Burada iki tane bayan var. Birbirine çok kızmış, birbirine şu ana kadar söyleyemediklerini karşı karşıya yüzleşip söyleyebilirler. Biraz daha sakin olun, o bayanlardan biri siz olabilirsiniz. Kan bağınız olan birisi olduğunu görüyorum karşı tarafta. Çünkü diğer taraf sürekli sizin sözlerinizi, sizin konuştuğunuz her şeyi bir erkeğe taşıdığını görüyorum. O yüzden biraz daha dikkatli olun. Çünkü bu bayanın sizin sağlığınızla alakalı da bağlantısı olduğunu görüyorum. Biraz daha dikkat edin. İsminde G ve R harfi var. Soy isminde de olabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Siz uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.